Mustafa, namı diğer Muti. <laughs> Bize kendinden bahseder misin?
İsmim Mustafa. on üç yaşındayım.
Evet. Hangi okuldasın?
T E B Çorum Koleji'ndeyim.
Evet.
Atçılığı yani bir sene olmadı daha, bir ay sonra falan bir sene olacak başlayalı.
Ve çok yeteneklisin.
Evet, çoğu arkadaşımdan daha hızlı geliştim atçılıkta. Daha çok şey yaptım.
Ama tabii ki de buna sence böyle en büyük destek, e, hem hırslı, özgüvenli olmandan kaynaklı değil mi?
Ya bunun kaynağı benim atlardan kork- korkumu çabuk yenmemdi.
Çünkü cesaretli oluşundan ötürü.
Evet.
Yani burada bir sürü öğrenci yıllarca vakit geçirse de senin kadar, e, tabii ki onlar da bir başarı elde etti ama sen en hızlı gelişen öğrencilerimizden birisin.
Evet.
Peki ilk ders aldığını hatırlıyor musun?
İlk dersimi hatırlıyorum. Ata çok korkmuştum binerken.
Hangi atla ders almıştın?
Cengo'yla. Ve titreyerek binmiştim.
Nasıl <laughs> Nasıl geçti peki ilk dersin?
<laughs> Ya, güzel geçmişti. Korkmam dışında bir sıkıntı yoktu.
Şu an peki korkuyor musun?
Yok, şu anda bir korkum yok.
Hatta tam tersi atların canını okuyor.
<laughs>
<laughs> Peki atının ismini öğrenebilir miyiz?
Atım Silver Star.
Silver Star. Irkı?
Irkı Arap.
Arap atı. Anladım. Peki sence böyle bizi normal gözünde değerlendiriyorsun. Yani Atahan Atlısporlar Kompleksi olarak, çiftliği, kulübü olaraktan. Bizim hakkımızda ne söylemek istersin? Bizleri seviyor musun? Öğretmenlerini seviyor musun? Yani vakit geçirmekten keyif alıyor musun? Düşüncelerin neler?
Ya benim elimde olsa sabah akşam burada kalırım. Yani burada arkadaşlarımı, hocalarımı, Şule ablamı çok seviyorum herkesi.
Ya <laughs> ben de seni çok seviyorum.
Atları da çok seviyorum.
Evet. Peki ileride ne yapmak istiyorsun?
Yani at-
Ne olmak istiyorsun? Yani şöyle binicilik hayatında ileriki günlerde ne istiyorsun?
ileride yani binicilik hayatım boyunca bırakmayacağım bir spor olur.
Hmm. Mesleki anlama dönüştürmek ister misin bu sporu?
Ya mesleki anlamda dönüştürmeyi düşünüyorum. İleride bir iş yapacaksam onun atlı olacağı kesin de hangi yönde nasıl yapacağım onu bilmiyorum.
At antrenörlüğü mü olur, at eğitmeni mi olur?
At antrenörü, aynı at eğitmeni, at antrenörü ya da atla ilgili spor, yani ho- sporcu, kendi kulübümüz olur.
Belki kendi kulübünüzü açarsınız.
Öyle atla ilgili bir sporun olacağı kesin ama daha karar vermedim nasıl bir şey olacağını.
Anladım. Peki bize söylemek istediğin herhangi başka bir şey var mı bir tanem?
Ee, yok başka bir şey.
Tamam, çok teşekkür ederiz.
Rica ederiz.